Kanka yayını paylaştım. Bizim sesimiz de var. Ah geldim.
Ah. Nasıl yapıyorsunuz oğlum?
Oğlum aşağı düşeceğim.
Bende gözükmüyor öyle bir şey.
Ne?
Nasıl yapıyorsunuz?
Neyleri?
Şeyi ya.
Grup mikrofonu o zaman yapıyordur. Ha, gelişmiş ayarları geliyorsun. Ses paylaşım ayarları, video kliplere, mikrofon. Hepsini açık yap, sesler gider zaten. Ne bileyim, hepsini yaparsan olur kanka. Sesli okutun. Oğlum 2 saattir ne yapıyorsunuz siz? Kanka bana kimse katılmadı şu an.
Ay anlam. Gel lan. Oh. Bekle Arda şu an.
Ya bu bilgisayarı falan kullanmıyorsan çok
En çok Gang Beasts'i biri. Oğlum dur biz maçtayız. Hadi maçtan çık Arda gelsin.
Anne bak yayındayım şu an.
Arda gelecek.
Canlı yayın.
Canlı yayın ne demek oğlum?
Aha gel abi.
Ne yapıyorsun?
Abim be.
Bırak beni.
Arda sen de tamam.
Ne geldi? Ne geldi söylesene artık. Towers ya.
Fortnite'e beraber şu an. Aynı anda girelim ya. Bekle dur lan ben giremiyorum. Ben giremiyorum. Girme girme. Benimki yüklensin öyle.
Tamamdır bekle. Bırak beni Atan.
Ah!
Ya Atan bırak beni.
Düştün mü aşağı?
Arda bana Gang Beasts yayını daveti mi atıyor? Sen mi canlı yayın yapıyorsun?
Nereye geleyim?
Yayın durduruldu diyor oğlum.
Ha gördüm. Bekle bir dakika.
Oğlum girme, beraber girelim lan, daha aynı anda girelim. Lan ama gireceksen bir şey söyleme bana yani, ne olmuş şey.
<laughs>
Bekle dur ama şey, benim güncellemenin yüklenmesi lazım. O da az kaldı. Bir 5 dakika falan kaldı. 5-10 dakika. Sonra bakmadım. Bana ne yapmış? <laughs> Al.
Ben fenerin içindeyim.
Ulan ne oluyor? Aşağı atla. What the?
<laughs>
Atağanın sesi size geliyor mu? Bana gelmiyor.
Ne?
Ha şimdi sesin geliyor. Atahan sen niye az önce konuşmuyordun?
Ne?
Az önce konuşmuyordun sen niye?
Onun konuşmanın sesi yok ki.
Bu arada Arda Mert abi de gençlik dedi. Yükleniyor yani. Ha yükleniyor onun. Az önce sen gelmeden bir 5-10 dakika önce falan. Oha! Yılan style'a. Ne? Az kaldı. Bakıyorum bekle.
Aa! Burada kaldım.
Arda son 10 dakika. Lan ne aşağı düştüm. Ne? Dur. Ha. Geldim geldim. Geldim. Lan. Tamam. Ha tuttum. Lan düştüm. Hayır. Kurtar beni Johnny. Hadi hadi. Bak şu. Aa! Ay. Atıldı. Olur. Aa, düşüyorum. Hala düşüyorum. Bakarız bir dakika ama şu an değil. Aa!
Throw.
Arda şöyle komik olalım. Da böyle komik yayında çıkıyorlar. Allah. Ve
Yeah.
evet, tavuk diyorlar böyle. Aynen.
Ne yapıyorsun?
Aa, gel gel kıyma makinesini atacağım seni. Gel, kıyma makinesini atacağım, dur. Dur bekle. Ya kıyma makinesini atacağım seni. Bilmiyorum. Sen mi git? Sen mi git? Sen mi git? Sen mi git? Vey. Vey.
Kanka.
Sen de.
Neyse çıkalım. Çıkıp ne oynayacağız?
Ne oldu Arda? O senin Brawl Stars.
Kanka yerleri çıkarmayı biliyor musunuz?
Gel abi gel. Gel. Gel beraber gidiyoruz hadi gel.
Kanka.
Gel gel. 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 Woohoo! <laughs> O uçuyor.
Boruyu büktüm.
Demirlere koparttın. O demirlerin kaç para olduğunu biliyor musun sen?
Bilmem.
1 lira.
Bedava. <laughs> Bedava.
O kadar pahalı ki Ferrari'den pahalı.
<laughs>
Oo! <laughs> Kapattım oğlum.
Aa! Misafir alıyor musunuz? Misafir alıyor musunuz? Misafir alıyor musunuz?
Helal be.
Kanka misafir alıyor musun?
1 milyon yıl sonra Arda.
Aa, Subway. Ben Subway'de çok iyiyim kanka. Kanka size bir şey göstereceğim, bir bakın.
Ben de aynısını yapacaktım.
Metrobüste Dubai isteyen var mı?
<laughs>
Dubai satıyorum. Dubai satıyorum. Dubai isteyen var. Hayır, hayır. Dubai isteyen.
Ben gittim.
Dubai isteyen var mı?
<laughs>
Dubai isteyen var mı?
Biz içi dolu bir tane otomat satıyoruz.
Dubai 10 numara. 10 numara Dubai valla. 10 numara. Ya abicim 10 numara Dubai benzin gitsin ya. Otomat. Otomat. Otomat isteyen var mı? Otomat satıyoruz. Evde bol gazoz için.
Kanka sağda bir tane daha var sağda.
Alın.
Kanka sağda benimki var.
Heh. Vallahi. Lan bırakın beni. Lan bırak. Dur. Dur. Ben Splinter Usta. Oha. Lan oğlum ya dur bekle şunu yapıyorsun bari. Ben sevdim yer.
<laughs> On numara kova.
Oo. Lan. Oo.
<laughs>
Hayatta bulaşık ya. He? Oho yarım saat bir saat oldu. Alen cennette Allah hayır versin. Gel lan. Değişik.
Abla Gang Beasts'te amuda kalkmayı öğrendim.
Alen Allah cennette hayır versin diyorum, başka bir şey demiyorum.
İkiniz de gideceksiniz bak şimdi.
Ben gidiyorum buradan. Gidiyorum. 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 Tamam çıkıyorum çıkıyorum hadi. Hadi. Gidiyorum.
Abla kanka
Gidiyorum. Bu arada yayındakileri söylüyorum. Fortnite'a başlayacağım birazdan.
bak.
Nerede?
Bak abla.
Ya var da valla sonra.
Kanka sizde GTA var mı?
Burası çok iyi bekle. Alen ayağını nasıl söylen Alen? Allah kim abi? Abi ellerinden öpeyim abi, beni bırakma abi. Abi ellerinden öpeyim abi. Abi beni bırakma abi. Abi. Öldüm abi. <laughs> Aa, pervaneyi tutturdu. Lan kesildi oğlum. Lan manyak mısın? Ha sür onu sür.
Mükemmel sürü Allah. Ben camı kıracağım manyak. Bana ses geliyor.
Ne haber?
Hı, kapıyı ver. Aa düşüyor. Evet, mükemmel. Aha düşüyor. Düşüyor. Düştü. Düşüyor lan. Yeter. Lan düşüyor. Lan düşüyor. Lan düşüyor. Düşüyor oğlum. Allah. Alen şey kapıya git, kapıya git, kapıya. Oğlum dur bekle. Oğlum maçtayken davet edilmiyor ki. Tam bekle dur. Şu rahat mısın? Hatta burada yoksun. Alen oğlum hadi ya. Atla aşağı Alen. Ne diyorsun? Nasıl? Oğlum dur bekle, davet edeceğiz. Sabret.
Selam.
Huhu, Johnny.
Aa, gondola.
Gel. Odun gel buraya. Odunu ben çektim lan. Oha öyle. O nasıl bir atlayış lan? Dur ben de atlıyorum.
Ben onu kurtaracağım.
Odun benim bir Allah belanı versin. Halen ipleri kopartalım.
Lan! Manyağa bak! İpi kopartıyor. Lan! Düşüyorum. Halen bir yerimde kopartarım. Sen Kane arıyorsun, pardon, Rey arıyorsun. Hadi. Hadi. Allah! Heh, buraya geldi. Sen de kopar ipleri lan. Alev. Atahan'ın durumu çok kötü. Alev. Koparlar ayıbı. Oğlum bak Atahan'ın kırık ipleri seni de. Lan ne yapıyorsun? Direkt dans mükemmel. Yeni nesil direkt dans. Bu ip dans. Atıyorum. <laughs> Aha kopar lan. Kopar ipleri kopar. Yap bakayım. Ne yapıyorsun lan? Yaşlı dedeler gibi. Oo, ben ipi koparacağım abi. Ya ne diyorsun lan manyak? <laughs> Aynen. Ya ne diyorsun lan manyak? Ne diyorsun lan değişik. Lan manyak mısın? Manyak mısın? Ben Atahan'a baktım. Atahan çok zor bir durumdaydı. Düşüyordu. Atahan, Atahan. Atahan öldü. Ben izliyorum. Wow, yılan gibi. Manyak mısın oğlum? Hadi zıpla, Atahan'ınkine zıpla. Atahan'ınkine zıpla zıpla hadi. Zıpla Atahan'ınkine. Lan Atahan'ınkine zıpla. Ne olur. Atahan'ın için dinlemesinde bakayım şöyle.
Ben de.
<laughs> Şapkanı aldım.
Aa, şapkamı çıkardı. Lan oğlum kurtarın beni buradan, yukarıdan sosisler düşüyor abi.
Bekle. O şapka benim.
Abi. Aa, Fortnite sürüm 2.71 kuruldu. Lan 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 lan. Alen gel. Allah belanı.
Ben bir tane şapkayla savaşıyorum. Öl şapka.
Aa!
Sosisi tut. Geliyor.
Neyse Alen, ben Fortnite'e giriyorum.
Aa!
Evet, Fortnite yayınımıza dur bekledim. Bilmiyorum. Ha, Fortnite yayınımıza gelebilirsiniz. Çok güzel şeyler yapıyorum. Şimdilik görüşürüz.
Kanka. Kanka. Bir şey söyleyeceğim. Kanka. Orada içeri girdim ben. Kanka ben içindeydim. İçindeki şey siyah yeri tutundum, kazandım. Kanka. Oğlum ya ben de